Ondan sonra böyle örtü mü olur? Yahu biz burada İslam'ı sorgulamaya değil, İslam'ı sorgulayan adam acaba namaz farz mı, acaba şu şöyle mi bu böyle mi diyen adam henüz daha İslam'a tam girmemiş adamdır. İnşallah ona iman nasip olur. Amin. Ama bir adam ben Müslümanım, dört dörtlük Müslümanım, sağlam Müslümanım diyorsa bu adamın sorgulama halini çoktan atlatmış olması lazım. Biz mesela şu anda Peygamberimizin peygamberini sorguluyor muyuz? Sorgulamıyoruz. Neden? İman ettik. Şüphemiz yok Allah'ın izniyle. Ha, sorgulayan adam nedir? Daha iman edememiş. Bu ona ne diyorlar? Müellefe-i kulüp diyorlar değil mi? Sahabe zamanında, peygamber zamanında bunlardan çokmuş. Kalbi İslam'a ısındırılması gereken insanlar diye. Peygamber aleyhissalatü vesselam onlar imana ısınsınlar, samimi Müslüman olsunlar diye onlara ikram edermiş. Ondan sonra hediyeler verilmiş, koyunlar verilmiş, develer verilmiş, hizmetçiler verilmiş. Ondan sonra altın gümüş verilmiş. Onlara iyilik edermiş ki İslam'ı sevsinler diye. Onlardan birisidir bu. Henüz daha iman etmemiş tam. Ha, ama bir Müslüman camiye gelip alnını secdeye koyuyorsa bu adamın artık şüpheleri kalmamış demektir. Ya bu şekilde şüphesi olan bir insan iman etmiş olamaz. Mümin değil. Öldüğü zaman cehenneme gider. Çünkü şüphe imanı yok eder. Şüphe imanı yok eder. Tereddüt imanı yok eder. İman yakini. Hatta Hanefi mezhebinde ne diyorum? Maturidi mezhebinde inşallah Müslümanım demeyecek adam. Ne diyecek? Müslümanım hakka diyecek. Eş'ari mezhebinde inşallah Müslümanım diyor. Ne fark var arasında? Ha, ben Müslümanım ama inşallah Müslüman ölürüm anlamında kullanıyorlar. O da caizdir. Ama Maturidi mezhebinde işi son nefese bırakmamak için hakka Müslümanım elhamdülillah diyorsun. İnşallah demiyorsun. Çünkü inşallah biraz tereddüt ifade eden söz ya. Hiç bulaştırma diyor. Hiç bulaştırma. Ya yani söylediğin sözde bile hakikaten Müslümanım elhamdülillah diye hassasiyet gözetiyorsan diğer farzlarda, vaciplerde de aynı şekilde olması lazım. Ya bunu bu şekilde çocuklara, çevremize öğretmek lazım. Çocuklar buraya geliyorlar. Biz inşallah bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Bak yazlık talebeler var elhamdülillah. 50-60 tane talebe var. İnşallah maya tutarlar.
İnşallah.
6 hafta, 6 haftada ne olur? Bir şey olmaz ama hiç yoktan iyidir kabilinden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama inşallah devam etmesi lazım çocuklar. Hocam okulda yoruluyor çocuk. Yorulacak tabii ya. Yorulacak tabii. Yorulmadan şampiyon olunur mu? Yorulmadan zafer elde edilir mi? Kan ter dökeceksin ki Cenab-ı Hak zafer nasip edecek. Aman çocuklar yorulmasın. Aman zahmet çekmesin. Sonra tepene binecek. Sonra baba oradan su getirsene diyecek.
Bu işler böyle oluyor şu anda. Olur mu demeyin. Belki sizin evde olmuyor ama etrafta oluyor. Yarın bir gün bize de olacak. Ya Allah muhafaza buyursun. Onun için cemaat-i müslimin zahmet olacak. Zahmet yanında rahmeti de getirecek. İkisi birlikte olacak. Çocuk kalksın sabah namazına. Kıyamamazlık etme. Asıl namaza kaldırmıyorsan çocuğuna kıyıyorsun demektir. Getir namazı onu. Kaldır namaza. Camiye zaman zaman camiye gelsin, zaman zaman evde kılsın. Ama sen illa kaldır onu. Bütün odaları dolaş, bütün çocuklarını kaldır. Kalksınlar namaza. Seninle beraber namaz kılsınlar, seninle beraber Kur'an okusunlar. Gelsinler burada seninle beraber hocadan sohbet dinlesinler. O öğrensin çocuk. Maalesef hiç öğrenmiyor. Çocuk namaza geliyor buraya böyle baka baka. Millet ne yapıyor? Böyle turist gibi eğilip kalkıyor. Fransız turistlerine benzedi çocuklarımız. E neden? Babası kılıyor ama görmemiş ki hiç. Bazen çocuklara soruyorum, oğlum evde Kur'an-ı Kerim okuyan var mı diyorum. Bilmiyorum diyor. Baban bilmiyorum, annem bilmiyor. Belki biliyorlar anne babalar ama hiç açıp okumamışlar çocukların önünde. Hiç açıp Kur'an'ı çocuk, babası, annesi çocuğun önünde okumamış. Ne kötü şey. Telefon elden düşmüyor ama. Değil mi? Haftalık dizilerimiz aksamıyor ama. Haberler, haberler açın, haberler izleyeceğiz. Sussun herkes. Ne var ya? Ben izlemiyorum haber, ne oldu? Sen izledin, ne oldu? Boyun mu uzadı? Bir şey yok ya. Haberler aldatmacadan başka bir şey değil. 3-5 tane ciddi haber gösteriyorlar baştan, ondan sonra vay onu öldürmüş, bu bununla kaçmış, bu bundan uçmuş, onun kafasına saksı düşmüş, bu. Sana ne adamın kafasından? Sen kendine bak, yolda nasıl gidiyorsun? Sağdan git, önüne bak. Gözüne sahip ol. Yere bakarak yürü. Selam vererek yürü. Mühim olan bu ya. Ama bunları öğretmiyorlar işte. Hırsızlık yaptılar, şöyle yaptılar. Milletin psikolojisi de bozuluyor bu sefer. Türkiye çapında 10 tane ilde 10 tane suçu peş peşe adam haberlerde bir anlatıyor. Adam böyle kaskatı getirmiş televizyonun başında. O onu öldürmüş, o onu katletmiş, o onu balkondan aşağı atmış, o onu dolandırmış. Ya diyor burada yaşanmaz diyor. Ya kardeşim o koca 80 milyon içerisinden 10 kişi. Gönül ister hiç olmasın ama bu şekilde olunca da insanların psikolojisi bozuluyor. Şimdi mesela adamlar araştırma yapmışlar. İsveç'te değil mi? Dünyanın en saygın ülkelerinden bir tanesi, bolluk var orada, işte ucuzluk var, millet rahat yaşıyor. 10 aileden birinde aile içi, affedersiniz, tecavüz gerçekleşiyor. 10 aileden bir tanesi evde kendini, affedersiniz, çoluk çocuğuna sarkıyor.
Resmi rakam bunlar. Ama bunları kimseye anlatmazlar. Neden? Onlar da normal çünkü. Olmuş canım. Gidin bakın Avrupa'da, Amerika'da sokağa atılan kadınların sayısı yok. Sayısı belli değil. Sokağa atılan kadınların sayısı belli değil. Neden? Çünkü 18 yaşından sonra artık evden çıkıyor ya. Bunu bilmeyen kalmadı artık Avrupa'da, Batı'da. Çocuk 18 yaşına geldiği zaman evde duramaz. Kendisi durmak istemez. Neden? Herkes ayıplar çünkü. Aa şuna bak. 18 yaşına gelmiş hala anasının babasının eline bakıyor. 18 yaşında evden çıkıyor çocuk. Kadın veya erkek fark etmiyor. Çıkıyor, ondan sonra kendi ayaklarının üzerine durmaya çalışıyor güya. Sonra o kandırıyor, bu parasını alıyor, bu affedersiniz ırzına geçiyor, bu onu kullanıyor, bu onu başka bir şey yapıyor derken hayat onu perişan bir halde eskimiş, kirlenmiş, paramparça olmuş bir paçavra gibi bir ondan sonra pansiyonda kalmaya mecbur bırakıyor. Gidiyor barlarda, pavyonlarda affedersiniz. Ondan sonra millete çay çorba vesaire servisi yaparak 3-5 kuruş kazanıp o tek odalı evde ömrünü geçiriyor. Ha bir tane adam merhamet eder alır da nikahına ona biraz iyilik yaparsa o, veyahut da işi rast gitti de köşeyi döndüyse o. Başka türlü ömrü o pis, bitli, iğrenç pansiyonda geçmek zorunda. Avrupa'da böyle. Amerika'da da böyle. Rakamlar bunu söylüyor. Ama kötü kim? Her seferinde söylüyor. Daha dün okudum. İslam coğrafyasında kadın olmak zor. Bütün dünyada, ben duymadım da bütün dünyada haber olmuş. Ne? Afgan kadınlarının kaşlarını aldıramaması. Duydunuz mu siz bilmiyorum. Afganistan'da Taliban kuaförleri yasaklamış, kadın kuaförlerini. Haber olmuş. Afgan kadınlar kaşlarını aldıramıyor. Bütün büyük haber ajansları dünya çapında, bütün dünyaya elden tek elden haber dağıtan o ajanslar var ya, onların hepsi düşmüşler kadınların kaşına. Tamam da Irak'taki tecavüze uğrayan kadını neden müdafaa etmiyorsun? Filistin'de üzerinde çatal dahi olmayan o annemizi 10 kurşunla şehit eden İsrailler var. O kadını neden konuşmuyorsun? Daha dün haberde okudum. Hindistan'da bir tane kadına bütün kalabalık bir şekilde erkekler tecavüz etmiş. O kadını neden konuşmuyorsun?
Batı'daki az önce söylediğimiz kadınları neden konuşmuyorsun? Affedersiniz, mal gibi kullanılan o kadınları, eşya haline getirilmiş o kadınları, suistimal edilen o kadınları neden konuşmuyorsun? Ha, mesele İslam ya. Orada Müslümanlar var ya, o kadın Müslüman ya, o yapılan uygulamada İslami ya. O yüzden ondan kötüsü yok. Onu konuşmamız lazım. İslam kadına bir kere dışarı çıkarken süslenmesini yasaklıyor. Haramdır. Kadın kaşını çekme, kaş aldıran da alan da lanetlenmiştir diyor hadis-i şerif. Hadis-i şerif, kaş aldıran da, kaş aldıran da, kaş alan da lanetlenmiştir diyor hadis-i şerif Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Alamaz. Dışarı çıkarken bir kadın diyor koku süremez. İlgi çekici insanları ondan sonra burnuna gidip de ondan sonra insanların dikkatini çeken koku süremez. Dikkat çekmemesi lazım. Ya hocam insanlarda, erkeklerde kalbini düzeltsin. Ya erkeklerin kalbiyle alakası yok bu işin. Bu iş Allah'ın emridir, Resulullah'ın emridir. Karşındaki adam 80 yaşında da olsa, 90 yaşında da olsa o kadın süslenip püslenip o erkeğin karşısına çıkamaz yabancıysa. Bu işin bir matematiği var ya, Allah Allah. 2 kere 2 nasıl 4 ediyorsa bu da aynı. Kadınlar dışarı çıkarken süslenemezler. Erkekler de aynı şekilde kadınların dikkatini çekecek hareketler yapmaması lazım. Dövme de haramdır. Erkeklerin vücuttaki kıllarını aldırması da haramdır. Kadın gibi erkek var ya, Allah Allah. Adam vücudunun kıllarını aldırmış. Ya Allah vermiş. Neden alıyorsun mübarek? Tamam, tırnağını alıyorsun. Bıyığının ucunu alıyorsun. Sakalın kenarlarındakini alıyorsun. Sakalları almıyorsun. Sakalın kenarlarındakini alıyorsun. Fazla saçını alıyorsun. Kaşın uzarsa böyle 40'ı geçince uzuyor. Bizim de uzamaya başladı. Her hafta böyle ucundan alıyorum. Çok uzuyor böyle mübarek saç gibi. Ne yapalım? Ondan sonra onları belki alabilirsin ama vücut kıllarını alamazsın. Alacağımız yerler belli. Koltuk altları ve avret mahallindeki kıllar alınır. Onun dışındakiler alınmaz. Kimisi tıraş makinesi tıraş ediyor, kimisi epilasyona gidiyor, kimisi ağda yaptırıyor. Bunlar caiz değil. Allah kadına benzeyen erkeğe, erkeğe benzeyen kadına lanet etsin buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Lanetleniyor. E hocam ben aldırdım, bende bir şey yok, lanetlenmiş halim yok. Sen onu ahirette göreceksin. Burada bir şey olmaz. Burada hemen şap diye bir tane şaplak mı inecek suratına? Neden böyle yaptın diye. Eski ümmetlerde öyleymiş. İnsan günah işlediği zaman alnında yazarmış, kapısında yazarmış. Onlarda imtihan daha ağırmış. Burada Cenab-ı Hak hepsini gizli tutuyor. Ahirete kalsın. Ahirete kadar belki yola gelir de imana gelir de tövbe eder diye. Ama biz suistimal ediyoruz. Az önce namaza müsaade edilen işçinin 15 dakikalık namazı 1 saatte kılması gibi biz de Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu o uzun ömrü Yola gelmekte, Allah'ımıza layık kul olmakta kullanmıyoruz da nefsi tatmin etmekte kullanıyoruz. Olmaz, caiz değil. Dövme de hakeza. La'nallahul vâşimete vel müstevşimete. Dövme yapana da yaptırana da Allah lanet etsin buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Haramdır, caiz değildir. Kısaca insan vücudunda keyfi değişikliklerin tamamı haramdır. Tekrar diyoruz, insan vücudundaki keyfi değişikliklerin tamamı haramdır. Burnumu şöyle yapıyorum, dudağımı böyle yapıyorum, kaşımı böyle yapıyorum. Hepsi haram. He, adamın burnu yamuktur. Ondan sonra ne bileyim göz kapağı düşüktür, açılmıyordur. Değil mi? Ağzı yamuktur. Onlar olur. Onlar sağlık sebebidir. Normalin dışında bir şekil var adamın ağzında. O caizdir. Onu yapabiliriz. Ama onun dışında ben dudağımı kalın istiyorum. Ya Allah isteseydi kalın yaratırdı ya. Onu yaratmış, seni ince yaratmış. Ben öyle istiyorum. Tamam da yarın bir gün başka şey isteyeceksin. Bu işin sonu yok ki. Allah'ın verdiğine razı olmak lazım. Ya Rabbi verdiğine razı olan kullarından eyle. Bunu etrafa söyleyelim çocuklara. Erkeklerin küpe takması da haramdır. Erkeklerin küpe takması da haramdır. Küpe sadece kadınlara helaldir, caizdir. Erkeklerin küpe takmaları haramdır. Erkeklerin süslenmeleri haramdır. Kadına benzemesi açısından lanete mazhar oluyor, müstehak oluyor. Bak, kadına benzemesi açısından lanete müstehak oluyor. Vücutta keyfi değişiklik yaptığından lanete müstehak oluyor. Birçok konu var yani. O yüzden bu gibi şeylerden sakınalım. Atalarımız nasılsa sen de öyle olacaksın. Öyle olmamız lazım. Cenab-ı Hak bizi güzel yarattı. Ya Rabbi bu güzelliğimizi maddi manevi olarak muhafaza etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Muhteremler, bu şekilde söz dinleyen müminlerden olursak bizim değil ha. Hocanın sözü, sen burada şimdi bu dediklerimizi yaptığın zaman hocanın sözünü mü dinliyorsun? Ya hoca da sen gibi aynı emirlere muhatap. Yani biz burada sadece tabiri caizse hoparlörüz, borazanız. Ben buradan ses çıkıyor sadece. Ben de bu hükümlere dahilim. Ha, o yüzden muhteremler burada bu söylenenleri yaptığımız zaman Allah'a itaat etmiş oluyoruz. Allah'a itaat edersek ne olur? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Eğer o insanlar Allah'a itaat ederlerse Cenab-ı Hak onlara yerin göğün kapısını, bereket kapılarını açar diyor. Görüyor musun? Bereket mi istiyorsun? Paranı, ömrünü? Evet. O zaman itaatkar olalım Allah'ımıza Celle Celaluhu. Hoşumuza gitmiyor. Ne yapalım? Dünya hoşumuza gitmeye değil. Hoşuna giden şeyler ahirette seni bekliyor. Elbisen istediğin zaman renk değiştirecek. Evin istediği zaman yer değiştirecek. Meyven istediği zaman ağzına gelecek. Yemeğin önüne gelecek. Bardakların sana mahsus olacak. Öyle buyuruyor. Bardaklar kişiye mahsus bardaklar olacak diyor. İçtiği zaman mis kokusu yayılacak diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu.
Bir meyveyi koparacaksın, peşinden hemen anında bir tane daha çıkacak. O ikinci çıkan birincisinden daha lezzetli olacak. Onu yiyeceksin, üçüncü çıkan ikincisinden daha lezzetli olacak. Böyle diyor. Ne zamana kadar? Sonsuza kadar. Nasıl sonsuza kadar? Öyle işte. Ya Allah cümlemize nasip eylesin. O cennetleri kazanmak için burada biraz sıkılmak lazım. Bak sıcak. Tahammül ediyoruz. İstediğimizi yemiyoruz. Tahammül ediyoruz. İstediğimiz yere gidemiyoruz. Tahammül ediyoruz. Herkes istediği yerde denize giriyor. Siz giriyor musunuz? Girmeyin. Çıplakların olduğu yerde denize girmeyin. Nerede girelim hocam? Sakin yer bul gir. Hocam orası da kumsal değil. Ne yapalım canım, Allah Allah. Armut piş ağzıma düş, sapı da yukarıda olsun. O ahirette. Dünyada öyle bir şey yok. O yüzden dünyada Allah'ımızın nimetlerinden, helalinden bulabildiğimize yetinelim. Diyelim ki ya Rabbi çoğunu ahirette senden istiyoruz. O da zaten vaat etti bize. Ya Rabbi bizi o nimetlere layık olan kullarından eyle. Dünya geçicidir, geçecek. Bir sürü kimsenin geçti. Bak değil mi hocamız orada Ali Kara Hoca geçti. Menzildeki Şeyh Efendi Hazretleri Cenab-ı Hak rahmet eylesin, şefaatine nail eylesin. O, koca adamlar göçüp gitti. Bize mi kalacak bu dünya? Biz de gideceğiz. Ha, inşallah Cenab-ı Hak bu fani ömrümüzü o büyüklerimiz gibi, şeyh efendiler gibi, alimler, ulemalar gibi güzelce itaatkar, Allah'ın razı olduğu şekilde geçirmeyi nasip eylesin. Ahirette başımızı dik, alnımızı ak ya Rabbi işte kulun geldi sana diyecek kadar güzel bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Başımız yerde ondan sonra sürüne sürüne Rabbimizin huzuruna çıkmaktan bizleri muhafaza eylesin. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi paramızı, ömrümüze, kasamıza, kesemize bereket ihsan eyle. Sıkıntıları def eyle. Sıkıntıları genişliğe tebdil eyle ya Rabbi. Geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.